Herkese merhaba. yirmi altı Haziran iki Temmuz haftası için video çekmek istedim. Evet, dün yetişmedi ama salıdan itibaren biraz gökyüzünde olan biteni size aktarmak içimden geldi diyelim. Bayram haftasındayız. Önemli bir haftadayız. Her şeyden önce herkesin bayramı kutlu olsun. Huzurla, sağlıkla, mutlulukla, dinginlikle, barış içinde geçsin. Bunu gerçekten hepimiz yürekten diliyoruz herhalde. E, dün böyle çok karışık ve aniliklerin olduğu, finansal koşulların, harcamaların çoğaldığı, belki sürpriz olanların da gündeme geldiği bir gündü. Sert başladı hafta o anlamda. Ay Terazi burcunda seyahat ediyor bugünden itibaren de ve bugün <clears throat> pardon, Merkür iletişim gezegeni Yengeç burcuna geçti. Yengeçin duyarlılığı, aslında biraz aileye olan düşkünlüğü, şefkati tam da bayram haftasında çok işimize yarayacak gibi duruyor. Tabii yengeçteki o içine dönük duygular, bazen bunu alınganlık noktasına taşımalar da söz konusu olur ama duygulu olmak ve duygularla alakalı olan gündemi dile getirmek için önemli bir üç haftadan geçeceğiz. on bir Temmuz'a kadar Yengeç burcunda kalacak Merkür. İletişim, ailevi meseleler, alım, satım, e, hisseler, belki evle alakalı bir takım tamiratlar, tadilatlar, ortak paylaşımlı konular da gündeme gelebilir. Aileyle bir arada olmak, sevgiyi paylaşmak tam da böyle bayramın olduğu günlerde olan belki dargınlıkların, küskünlüklerin giderilmesi ve e, tabii ki geçmiş ve hatıraları biraz yad etmek. Eskiden olan <laughs> bayramlara geri dönmek e, bu bayramın ana e, konusu olabilir. Bu da bizim için tabii ki hoş bir e, paylaşım ortamı yaratacaktır. Ama tabii duyguları böyle sel yapıp hani çok duygusal noktaya taşımaktan da kaçınmakta fayda var. Tabii ki annelik, yemek, içmek, çocuklarla ilgili konular ön planda. Merkür Yengeç böyle bir şey. Kıskaçlarımı taktım mı koruyup kollamak istediklerimi asla bırakmam. Yediririm, içiririm, beslerim ve büyütürüm. Haftanın ilk yarısı daha gergin demiştik. Evet, bazı hayal kırıklıkları çünkü beklenmedik ani durumlar, olaylar, koşullarla etkileşim içine girdiğini düşünmüştük. Ama ikinci yarısı sonuçta özellikle cumartesi günü Güneş de biliyoruz ki Yengeç burcunda Merkür'le güzel bir kavuşum olacak. Merkür iletişimi, duyguları, duygusal konuları gündeme getirmeyi ifade ettiği bir alanda Güneş'in kalbine oturacak dediğimiz bir pozisyona gelecek. Cumartesi günü dilekler, niyetler, inançlar, belki biraz meditasyon ve e, duygusal e, yüklerimizden arınmakla alakalı e, çalışmalar yapılabilir. Dilekler evrene gönderilirse gerçek olur der astroloji. Güneşle Merkür'ün kavuşumlarında özellikle de Yengeç tabii ki bu duyarlılığı daha da fazla arttıracaktır. Kimimiz belki evde geçireceğiz, kimimiz sevdiklerimizin yanına gidecek, kimimiz ailemizle tatile çıkacağız. Bu dönemde bu paylaşımları güzel değerlendirmek lazım ve pasif agresif yönünü kullanmadan ilerlemek doğru olacak. Hafta ortasında zaten Ay da Akrep Burcu'nda olacak. İyicene duygular böyle kendini derinden hissettirecek. Belki bazı maddi manevi zorluklar ve harcamaların da fazla olduğu göz önünde olduğu zamanlar. Şimdi Mars Aslan'da, eylem de var bir yandan ve Venüs de Aslan'da ki <laughs> biliyoruz yirmi ikisinde de geri hareketine geçecek. Mars'la hızlı başlayan hafta aniliklerle e, pazar günü de Venüs'ün bu aniliklerle karşılaşmasına neden olacak. Demek ki ilişkiler, uyum ve ahenkte bazı böyle takılmalar bir yandan da söz konusu olur. Liderlikler, liderlikle ilgili vurgular. Pazarı dikkatli kullanmak lazım. E, karşımızdakine anlayış göstermek lazım. E, yolculuklarda dikkatli olmak lazım. Burç olarak ayırmıyorum çünkü gerçekten e, kuşak gezegeni dediğimiz Uranüs'ün devrede olduğu bir durum. Tabii ki sabit burçlar, aslanlar, boğalar, akrepler ve kovaları daha radikal etkileyebilir. Ama diğer burçlarda mutlaka her zaman söylediğimiz gibi doğum haritaları ölçüsünde bu etkiyi yaşantılarına e, alacaklar, yaşantılarında deneyimleyecekler. Kaldı ki zaten üç Temmuz'da gökyüzü şu anda bu hafta ışığını da büyütüyor ay. Bir dolunaya doğru gidiyor. Oğlak'ta bir dolunay olacak. E, Yengeç Oğlak karşı karşıyadır. Geleneksel değerler, düzen falan hemen bayramın akabinde e, gündeme gelecek. Ama haftanın gerçekten ikinci yarısındaki Jüpiter'in bolluk, bereket, şans ve fırsat veren enerjisini Boğa burcundan sunduğu bu güzel atmosferi Yengeç sulayacak. Toprak çünkü boğa, absorbe edecek boğa ve bunu çoğaltacak, genişletecek. Dolayısıyla da yemek, içmek, paylaşmak, duygular, aşk konuları da kendimizi ifade etmekle alakalı şans ve fırsat zamanı. Tam da bayram. Bunu güzel değerlendirmesini herkesin dilerim. Ama tabii ki Aslan'daki coşkuyu, atılımı, liderliği, egoyu da unutmamak lazım. Gerçekten duaların kabul olduğu, dengesizliklerin ortadan kaldırıldığı ve doğada olup bitenin tamamen farkına varıldığı bir hafta. Böyle kullanabilenlere ne kadar şanslılar diyebiliriz. Ve herkese buradan tekrardan keyifli ve huzurlu bir hafta geçirmesini, bayramı paylaşmasını e, dileyerek videomuza son verebiliriz. Sevgiyle.